Zeytinyağında dünya ikinciliği, sofralık zeytinde dünya liderliği konumunda olmamız zeytin sektörü için büyük bir başarıdır. Bu başarıda zeytin üretiminde önemli bir ilimiz olan Bursa'nın da katkısı büyüktür. Nitekim Bursa doksan altı bin dört yüz doksan sekiz ton sofralık zeytin üretimiyle ülkemizde ikinci sıradadır. Geçtiğimiz günlerde Marmara Birlik zeytin avans fiyatlarını açıkladı. Açıklanan avans fiyatlarda tavan fiyatta yüzde on üç nokta altı artış varken taban ve yağlık zeytin fiyatları aynı kaldı. Açıklanan bu fiyatlar üreticilerimizin beklentisinin altındadır. Özellikle işçilik maliyetlerinin artmasıyla birlikte maliyetlerin yükselmesi ve enflasyon dikkate alındığında açıklanan zeytin fiyatının yetersiz olduğunu görüyoruz. Marmara Birliği'nin düşük kalan bu fiyatları açıklaması ne yazık ki piyasada oluşan fiyatları geri çekmiştir. Yağlık zeytin fiyatı tüccar alımlarında yirmi sekiz lira seviyesindedir. Bu fiyatlar kabul edilebilir değildir. Marmara Birliği'nin açıkladığı fiyatların avans fiyat olduğunu biliyoruz. Marmara Birliği'nin fiyatları üreticilerimizin beklentisi doğrultusunda tekrar ele almasını bekliyoruz.